Sevgili dostlarım, bugün 3 Temmuz 2023 Pazartesi.
Ya sen ne konuşuyorsun Hakan?
Muhteşem dolunay ve yakamozlar. Yakamozlar suya muhteşem düşmüşler Akçay denizine. Ben iskeleden çekiyorum sizler için. Muhteşem bir manzara var. Romantik bir Temmuz gecesi. Harika. Akçay dolu. Sahil görüyorsunuz. Pırıl pırıl. Bayramdan sonra biraz dostlarımız Akçay'dan gittiler ama yine de Akçay'da hemen hemen doluluk oranı yüksek. Sevgili dostlarım, ben İbrahim Yılmaz. Hepinize mutlu geceler ve mutlu bir yaz tatili diliyorum. Akçay'dan selam ve sevgiler. Sevgiyle kalın dostlarım.